Konumuz yoğunluk. 4 tane sıvımız var burada. Su, zeytinyağı, sıvı sabun ve nar ekşisi. Bu 4 farklı sıvının yoğunlukları da farklı. Şimdi şöyle yapacağız. Önce suyu dökeceğim. Şöyle yapalım. Zeytinyağı dökelim, değil mi? Ondan sonra suyu dökelim.
Güzel olur.
Hı.
O zaman ekşi olur.
Evet. Biraz zeytinyağından döktük. Şöyle açılalım, tamam görünsün. Şimdi suyu döküyoruz. Su üstte mi olur, altta mı?
Altta.
Altta.
Üstte.
Al, ya teoriye bak.
Ama herkes aynı şey söyledi.
No oldu no.
Evet, gördüğünüz gibi su nerede? Şimdi çocuklar, eğlenceli kısım geldi şimdi. Bu sıvı sabun. Hani eliniz kirlendi, ne yaparsınız?
Altta olur bence.
Elinizi yıkarsınız.
Altta olur öğretmenim.
Bak.
Bence en altta.
En altta, en
En alt.
Patlama Bence
altta, en altta.
En alt.
patlama olacak. Bence üstte.
En alt.
En altta olacak, en altta olacak.
Neyse, şunu yapmayalım. Bir şunu deneyelim.
Üstte olacak, üstte.
Nar ekşisi.
En altta olur.
En alt.
Nar ekşisi altta olacak.
En alt.
En altta olur.
Nar ekşisi altta olacak.
En üst.
En alt.
Ne oldu
En alt.
En alt.
Selma?
Yeter mi?
Ne oldu?
Yeter.
Biraz daha dökelim mi nar ekşisi?
Evet, biraz
İşte bakın, hepsini geçiyor ya. Suyu da geçiyor, dibe ulaşıyor. <laughs> Biraz zeytinyağı kalıyor.
İçinden geçiyor.
Hatta şurada biraz kalmış değil mi? O da hop düştü. Şimdi çocuklar,
Şimdi sıvı sabunu dökelim.
Sıvı sabun en
Oh
nereye gelmeli?
Suyun altında
heyecan. En heyecanlı
En üst.
kalır. Suyun
Evet.
Evet.
yere gel.
Nar
altında.
Suyun, tamam.
ekşisinin
Suyun
Tamam, izleyelim.
altına. Üstüne, nar ekşisinin üstüne.
altında.
Nar
Evet, nar ekşisinin
Suyun
ekşisinin üstünde.
üstünde.
altında, nar ekşisinin üstünde.
Üstüne.
Evet.
Aynen, nar ekşisinin üstüne. Aa.
Bu da rengi mavi.
Aa!
Değil mi? Rengi mavi.
Aa, suyun üstü çıktı.
Akın çekilir misin?
Ama arada iki fark
Evet, basın.
Bak.
vardı.
Benim şu an karışık mı?
Ay yavaş yavaş iniyor.
Çocuklar yavaş yavaş, nazik nazik iniyor. <laughs>
Ömür sıvı sabun kız.
Merdiven.
Öğretmenim çünkü arada iki fark var.
Evet çocuklar.
Ne oldu?
%2.
Gözlerim doldu.
Evet.
Şimdi
Evet, tekrar yapalım.
Doğru bildim.
çocuklar, gördüğünüz gibi her sıvının, bakın her sıvının yoğunluğu farklı.
Doğru bildim ve doğru bildim.
Değil mi? Bakın mavi. Sıvı sabunun rengi mavi.
Çok az gözüküyor ama biraz daha büyük bence de.
En alttaki nar ekşisi çok belli oluyor. En yoğun olan nar ekşisi. Ondan sonra ikinci yoğun olan nedir?
Sıvı sabun.
Sıvı sabun. Su var burada. Şurada su var. Suyu zaten, suyun rengi yok.
En hafif zeytinyağı.
Değil mi? Renksizdir. Kokusuzdur su. En üstte zeytinyağı var. Şurada gördüğünüz gibi bakın.
Ömer.
Jöle gibi şurada durdu değil mi?
Evet.
Evet.
Ne kadar olmuş bu şimdi toplam hepsinin hacmi? Yaklaşık 38 mililitre. Evet, 38 mililitre çocuklar.
Çok güzel bir deney.
Evet. Deneyi beğenenler alkışlasın bakalım.
Evet. Güzel, güzel bir deney.
Meryem beğenmemiş.
O elini çekti. Evet. Çocuklar bakın, öğrendiniz değil mi yoğunluğu? Bakın yoğunluk neydi? Kütle bölü hacimdi. Kalp yaptık. Kalbin ortasından çizgi çektik. Yani D eşittir M bölü V. D eşittir M bölü.
Dede muzu böl ver.
Ya da ikincisi ne? D eşittir M bölü V. D de muzu böl ver. Tamam mı? Aklımızda kalsın, unutmayalım. Evet, aferin size, iyi dinlediniz. Evet. Bitirebiliriz.